Herkese merhaba. Bu videomuzda Huawei Watch Fit üçün öne çıkan özelliklerine ve sunduğu deneyime yakından bakıyoruz. Huawei yedi Mayıs'ta Dubai'de düzenlemiş olduğu küresel lansman etkinliğinde görmüş olduğunuz yeni akıllı saati Watch Fit üçün de resmi tanıtımını gerçekleştirdi. Hemen sonrasında da Watch Fit üç Huawei Online mağaza başta olmak üzere çeşitli satış kanallarında Türkiye'de piyasaya çıktı. Huawei Watch Fit üçün dört bin dört yüz doksan dokuz liralık tavsiye edilen satış fiyatı var. Bu akıllı saati Huawei Online mağazadan satın aldığınızda yararlanabileceğiniz çeşitli hediyeler ve avantajlar bulunuyor. Hediye Watch Fit üç kayışı ve üç yüz liralık sepet indirimiyle Huawei Online mağazadan bu akıllı saatin siparişini verebilirsiniz. Renk seçeneklerine baktığımızda Watch Fit üçte seçeneklerin epey fazla olduğunu görüyoruz. Buna göre de kayış seçenekleri değişiklik gösteriyor. Benim elimde görmüş olduğunuz yeşil renkli saat, yeşil renkli floroelastomer kayışla birlikte geliyor. Özellikle spor amaçlı kullanımlar için bu kombinasyon gerçekten fazlasıyla kullanışlı oluyor. Yeşil rengin dışında siyah, beyaz ve pembe renklerinde de floroelastomer kayış seçeneği mevcut durumda. Ayrıca gri renkte naylon kayış ve beyaz renkte deri kayış seçenekleri de Watch Fit üçte kullanıcılara sunuluyor. Floroelastomer kayış cildin rahatlıkla hava almasını sağlayan yapısı sayesinde özellikle spor amaçlı kullanımlar için gayet uygun görünüyor. Naylon kayış ise özellikle hafifliği ve rahatlıkla takılabilirliğiyle gerçekten fazlasıyla kullanışlı oluyor. Biraz daha klasik bir akıllı saat kullanmak isteyenler için de deri kayış en iyi seçenek olarak dikkat çekiyor. Watch Fit üç ile birlikte Huawei Link olarak adlandırılan özel bir bağlantı sistemi sunuyor. Bu bağlantı sistemi sayesinde saatin kasasının her iki ucunda yer alan düğmelere basarak kayışları kolaylıkla yerinden çıkarabilir ve daha sonra kayışların ucunu yuvasına oturtarak yeniden kolaylıkla bağlayabilirsiniz. Bu şekilde Watch Fit üçte farklı kayışları kullanmak bir hayli kolaylaşıyor. Huawei'nin şimdiye kadar çıkarmış olduğu akıllı saatler genellikle dairesel ekranlarla gelir. Bununla birlikte biraz da dikdörtgen kare şekilli ekranlar isteyenler için de Watch Fit serisi seçenek olarak sunulur. Daha önce görmüş olduğumuz Watch Fit ve Watch Fit iki modelleri biraz da dikdörtgen şekilli ince ve uzun yapıdaki ekranlarıyla karşımıza çıkmıştı. Ancak kare şekilli akıllı saatler biraz daha ilgi çekebiliyor, rağbet görebiliyor. İşte gelen geri bildirimleri değerlendiren Huawei Watch Fit üçte görmüş olduğunuz gibi kareye biraz daha yakın bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Watch Fit üç sadece dokuz nokta dokuz milimetrelik bir gövde kalınlığına sahip. Ağırlığı ise sadece yirmi altı gram. Bu sayede bileğinize taktığınızda gerçekten rahat ediyorsunuz. Yokmuş gibi bir his veriyor. Watch Fit üçü kullandığım zaman zarfında gece uyurken de kullandım.
Ve gerçekten akıllı saatin bileğimde olup olmadığı konusunda herhangi bir hisse kapılmadım, herhangi bir rahatsızlık duymadım. Watch Fit üç alüminyumdan yapılmış, sağ kenarda dönen taç ve fonksiyon tuşları var. Bunlar zaten Huawei'nin akıllı saatlerinin özellikleri, bilinen özellikleri arasında. Şimdi Watch Fit üç ile birlikte yeni tasarımda bunlar gayet rahatlıkla erişebilen noktalara yerleştirilmiş. Dönen taç parlayan güneşe benzeyen bir tasarıma sahip. Bunu döndürerek kullanıcı arayüzünde yukarı aşağı gezinmeniz mümkün oluyor. Öte yandan bastırarak da uygulama menüsüne geçiş yapabilirsiniz. Fonksiyon tuşunu ise sık kullandığınız bir işlev için atayarak ona rahatlıkla erişebilirsiniz. Güçlü mikrofon ve hoparlörleri var Watch Fit üçün. İki tuşun arasında mikrofonu var. Karşı tarafta ise bir hoparlör var. Bu sayede bağlı telefona gelen çağrıları doğrudan akıllı saatinizle cevaplayıp konuşmalarınızı akıllı saatinizden gerçekleştirebiliyorsunuz. Ses kalitesi gayet iyi. Karşı tarafın sesini iyi şekilde duyabilirsiniz. Öte yandan yaptığım bazı görüşmelerde karşı tarafa da sesimin nasıl gittiğini duydum. Onlardan da yüksek beğenili cevaplar aldım. Watch Fit üçün en güzel özelliklerinden bir tanesi sadece Huawei akıllı telefonlarına bağlı kalmaması. Bu akıllı saati iPhone'larla ve Android telefonlarla kullanmanız mümkün. Eşleştirme için öncelikle Huawei Sağlık uygulamasını telefonunuza kurmanız gerekiyor. Huawei telefonlarında bu uygulama zaten yüklü olarak geliyor. Ayrıyeten App Gallery'den de bu uygulamayı ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Aynı zamanda App Store'da da iPhone'lar için Huawei Sağlık uygulaması mevcut. Öte yandan Samsung Galaxy telefon sahipleri de Galaxy Store üzerinden Huawei Sağlık uygulamasını indirebiliyorlar. Eğer diğer markalara mensup bir Android telefon kullanıyorsanız o zaman da Huawei'nin web sitesinden Huawei Sağlık uygulamasının A P K dosyasını indirebilir ve bu uygulamayı elle telefonunuza kurabilirsiniz. Kurulum işlemi tamamladıktan sonra Huawei Sağlık uygulamasına giriyorsunuz. Cihazlar bölümünde yeni cihaz ekleyi seçiyorsunuz. Hızlı şekilde Watch Fit üç telefonunuz tarafından bulunuyor ve saniyeler içerisinde telefonla akıllı saat arasında bağlantı kuruluyor. Daha sonra akıllı saatin tüm yönetimini Huawei Sağlık uygulaması üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bir Android telefon veya Huawei telefonu kullanıyorsanız Huawei App Gallery erişiminiz de var. O zaman App Gallery altında sunulan birkaç tane uygulamayı akıllı saatinize indirebilir ve çeşitli işlevleri doğrudan akıllı saatinizden gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin Spotify uygulaması var. Spotify'da çalan şarkıları Watch Fit üç üzerinden kontrol edebilirsiniz. Ancak bu uygulamanın çalışması için de bağlı telefona eşdeğer uygulamayı, yardımcı uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Genel olarak indirdiğimiz birkaç uygulamada söz konusu şart aranıyor. Yani doğrudan saatten bağımsız şekilde çalışan bir uygulamayı görmedik. Ancak ilerleyen zamanlarda gelen seçeneklerle birlikte bu durumun da mümkün olacağını tahmin ediyorum. iPhone tarafında ise App Gallery bulunmuyor. Yani üçüncü taraf uygulamaları akıllı saati iPhone'a bağladıysanız kullanamıyorsunuz. Yine de farklı platformlarda ortak olan birçok özellik ve kontrol Watch Fit üç tarafından sunuluyor.
Huawei sağlık uygulamasına baktığımızda sağlık izleme kontrolleri, uyku nefes farkındalığı özelliğinin ayarlanması, çeşitli uygulama bildirimlerinin saate aktarılacak şekilde ayarlanması ki bunu özellikle kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer benim gibi bu akıllı saati iPhone'u kullandıysanız gelen her bildirimde bileğiniz titriyor. Bu nedenle uygulama bildirimleri bölümüne girip hangi uygulamaların akıllı saate bildirimleri göndereceğini seçmeniz iyi olacaktır. Bunun dışında cihaz bulma özelliği var. Akıllı saatinizi bulamıyorsanız nerede olduğunu sesini çaldırarak bulabilirsiniz. Zil sesini oynatma imkanı var. Alarm özelliğinin kurulumunu doğrudan akıllı telefonunuzdan gerçekleştirebilirsiniz. Hava durumu raporlarının alınması, çeşitli favori kişilerin ayarlanması ve bu kişilere doğrudan akıllı saatin ekranından hızlı şekilde erişilmesi, onların aranması. Bu gibi özellikler iPhone'larda da kullanılabiliyor. Bunun dışında Android telefonlarda veya Huawei telefonlarında çeşitli hızlı yanıtları da ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ki telefonunuza bir mesaj geldi, saatinize de aktarıldı. Doğrudan gelen mesajı hızlı yanıtlarla akıllı saatinizden yanıtlamanız mümkün oluyor. Bu imkan da Huawei telefonlarında ve Android telefonlarda Huawei sağlık uygulaması üzerinden sunuluyor. Az önce yazılım güncellemesi demişken Huawei Watch Fit üçte HarmonyOS dört nokta iki yüklü olarak geliyor. Daha önceki Huawei akıllı saatlerinden bilmiş olduğumuz kullanıcı arayüzü deneyimi Watch Fit üçte de mevcut durumda. Uygulama menüsü ızgara tipinde bir yapıyla geliyor. Dönen taçı çevirerek bu menü içerisinde yakınlaştırma ve uzaklaştırma yapıyorsunuz. İyice yakınlaştırdığınız zaman uygulamaların adları da çıkıyor. Bu sayede hangi simgenin hangi uygulamaya ait olduğunu daha rahat biçimde görmeniz mümkün oluyor. Ayarlar bölümünde çeşitli saat ayarlarını doğrudan saatin ekranından yapmanız mümkün. Burada da zengin bir seçeneğin sunulduğunu görüyoruz. Saatin bağlantısının kesilmesi veya başka telefonlarla eşleştirilmesi gibi işlemler de doğrudan ayarlardan gerçekleştirilebiliyor. Bunun dışında Watch Fit üç bir yaşam asistanı, çeşitli günlük hayatı kolaylaştırıcı işlevleri doğrudan akıllı saatin üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer Huawei telefonuyla kullanıyorsanız telefondaki şarkıları doğrudan sağlık uygulaması üzerinden saate aktarabilir ve müzik üzerinden dinleyebilirsiniz. Bağlı telefonun kamerasının uzaktan kontrolü de imkan dahilinde bulunuyor. Alarm, kronometre, sayaç gibi saatlerde olmasını beklediğimiz uygulamalarda Watch Fit üçte mevcut durumda. Bunun dışında ana ekranda fazlasıyla kullanışlı. Öncelikle çeşitli bilgi kartları veya servis araçları sayesinde kolaylıkla sağa sola sürükleyerek bir bakışta anlamlı bilgilere veya kontrollere ulaşabilirsiniz. Akıllı asistan bölümü altında hava durumu veya çalma kontrolleri, bağlı telefondaki çalma kontrolleri sunuluyor. Diğer yandan aktivite kayıtları Watch Fit üçün kare şekilli ekranına uygun hale getirildi. Ve yine sağlık tarafında da çeşitli bilgi kartları, servis araçları var. Bunlarla sağlık durumunuzu tek bir bakışta görebilir, sağlıkla ilgili araçlara erişebilir veya günlük asistan altında telefon, kişiler, bunun gibi her an elinizin altında bulunmasını istediğiniz takvim de buna dahil bu kontrolleri, araçlara hızlı şekilde erişebilirsiniz. Öte yandan aktivite kayıtları da Watch Fit üçün kare ekranına uygun olacak şekilde gayet zengin bir arayüzle birlikte geliyor.
Buradan tek bir bakışta gün içerisinde yaktığınız kaloriyi, attığınız adımı veya ayakta duruş süresini görebilirsiniz veya sağlıklı yaşamla ilgili çeşitli araçlara, uygulamalara veya egzersiz tiplerine hızlı biçimde erişebilirsiniz. Dilerseniz de bu servis araçlarına yenileri ekleyebilirsiniz. Bunun için akıllı saati kullanabilirsiniz. Watch Fit üçün saymış olduğum bu kullanışlı özellikleri akıllı saati bir nokta seksen iki inçlik AMOLED ekranıyla kullanışlı hale geliyor. Bu ekran bin beş yüz nit gibi yüksek bir parlaklığa sahip. Bu sayede parlak ışık altında bile rahatlıkla görmeniz mümkün. Özellikle dışarıda parlak ışık altında gerçekleştireceğiniz yürüyüş, koşu, yüzme gibi egzersizlerde kayıtlarınızı doğrudan ekrana tek bir bakışla rahatlıkla görebilirsiniz. Öte yandan yüzde yetmiş yedi nokta dört gibi yüksek bir ekran gövde oranı var. Ekranın siyah renk derinliği de gayet iyi. Ekran kapalıyken baktığınız zaman saatin ekranının etrafını saran çerçeveyi seçmeniz pek kolay olmuyor. Sürekli açık ekran Always On Display özelliği de var. Her bir saat kadranına göre farklı Always On Display desenleri mevcut durumda. Saat kadranlarına baktığımızda Watch Fit üçün kare şekilli ekrana uygun olacak, o ekranda hoş gözükecek şekilde yeni saat kadranı seçenekleri de sunuluyor. Örneğin Fun Mode olarak adlandırılan bir saat kadranı seçeneği var. Canlı ve akıllı emojiler bilekte görünüyor ve rastgele oynatılabiliyor. Bunlar duygusal durumunuzu, modunuzu gösterecek şekilde ayarlanabiliyor ve gerçekten de saatin biraz daha eğlenceli görünmesine olanak sağlıyor. Bunun dışında Parallax uzay saat yüzü var. Dadaist tarzda inşa edilmiş olan bu Parallax uzay saat yüzü de gerçekten Watch Fit üçün ekranında hoş görünüyor. Diğer yandan yine kare şekilli ekrana uygun şekilde renk, stil ve işlev açısından özelleştirilebilir saat kadranları da mevcut durumda. Bunların ayarlanmasını isterseniz akıllı saatin ekranı üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz de Huawei sağlık uygulamasında bulunan saat kadranı bölümünden büyük ekranda daha rahat ve kullanışlı biçimde saat kadranlarını ayarlamanız imkan dahilinde bulunuyor. Pil tarafına geldiğimizde Watch Fit üçte Huawei akıllı saatlerinde genel olarak görmüş olduğumuz uzun pil ömrü şartını karşılıyor. Yani uzun zaman sonra, birkaç gün sonra şarj ettiğinizde yine birkaç günlük bir kullanım imkanı elde etmeniz mümkün oluyor. on günlük bir maksimum batarya ömrü var. Yoğun kullanımda da yedi güne varan bir çalışma süresinin sunulacağı belirtiliyor ki gerçekten de saati kullandığım süre boyunca yapmış olduğum gözlemler normal kullanımda, benim kullanımda yedi günlük bir kullanım süresine ulaşabileceğini gösteriyor. Bu zaman zarfında saatle iPhone on beş Pro ile Watch Fit üç sürekli bağlıydı. Telefona gelen bildirimler doğrudan akıllı saate aktarılıyordu. Bu nedenle de saatin ekranı sürekli uyandırıp bakmam gerekiyordu. Bunun dışında sağlık takip özellikleri açık durumdaydı. Tüm bu yoğun kullanım sonucunda da yedi güne varan bir kullanım süresine ulaşılabileceğini görüyorum. Bu arada hızlı şarj özelliği de mevcut. Kutudan U S B A uçlu özel bir şarj aksesuarı çıkıyor. Saatin arkasında yer alan iki tane yuvaya manyetik kuvvetle tutunarak şarj işlemi gerçekleştiriliyor.
Bilgisayarın U S B A portuna bağlayarak şarjı gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı şekilde şarj ediliyor. Bir saat gibi bir sürede pil tamamen doluyor. Bunun dışında sadece birkaç dakikalık bir şarjla da bir günlük bir kullanıma ulaşılabiliyor. Bunu da önemli bir şarj detayı olarak belirtmeden geçmeyelim. Watch Fit üçün göstermiş olduğu bu yüksek şarj performansı akıllı saatin günlük yaşamda hareket halindeyken veya uyku durumundayken rahatlıkla kullanılmasına, hareketlerinizi ve yaşamınızı düzgün şekilde ölçmesine yardımcı oluyor. Huawei akıllı saatleri sağlıklı yaşam ve egzersiz konusunda sunmuş oldukları yüksek donanımlar ve araçlarla bilinir. Aynı durum Watch Fit üç için de geçerli. Bu akıllı saatte Huawei TruSleep dört sıfır uyku takip teknolojisi mevcut durumda. Akıllı saatin uzun pil ömrü ve hafifliği sayesinde gece yatarken rahatlıkla bileğinize tutabilirsiniz. Bu sayede uyku durumunuzu da verimli şekilde ölçmeniz mümkün oluyor. Uyku bölümlerini görebilir, uyku sırasındaki kanda oksijen düzeyini veya diğer parametreleri takip edebilirsiniz. Uyku apnesinin teşhisinde de Watch Fit üç kullanışlı bir araç oluyor. Watch Fit üç uyku sırasında toplamış olduğu verileri her sabah ekranda özet halinde gösteriyor. Bunun dışında bağlı telefondaki Huawei Sağlık Uygulamasında uyku bölümünde de detaylı bir analizi görmeniz mümkün oluyor. Bu analiz sayesinde temel uyku fizyolojinizi çıkarabilirsiniz. Bunun dışında uyku sırasındaki nefes durumunuz, nefes farkındalığı konusunda da önemli bir aşama kaydedebilirsiniz. Watch Fit üçte Huawei TruSeen beş nokta beş teknolojisi mevcut durumda. Kalp atış hızı doğruluğu ve oksijen izleme özelliği büyük bir gelişim kaydediyor bu yeni teknolojiyle birlikte. Çok kanallı izlemeyle daha doğru sonuçlar sağlanırken yeni arayüz yirmi beş saniyelik bir geri sayıma sahip. Yani bir ölçüm yirmi beş saniyeden daha fazla sürmüyor. Kalp atış hızını ve kanda oksijen düzeyini Watch Fit üçte bulunan özel uygulamalarla görebilirsiniz. İstediğiniz zaman ölçümleri gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında servis araçları içerisinde de söz konusu parametrelerin yer aldığını görüyoruz. Bu arada formda kal olarak adlandırılan daha önceki Huawei akıllı saatlerinde görmüş olduğumuz bir uygulama var. Diyelim ki zayıflamak istiyorsunuz. Bu nedenle de aldığınız kaloriye dikkat ediyorsunuz. Formda kal sayesinde ne kadar kalori yaktığınızı görebilir. Bağlı telefonda bulunan özel bölümden de günlük yiyeceklerinizin, gıdalarınızın veya içeceklerinizin kalorilerini girerek ortaya anlamlı bir grafik çıkarabilirsiniz. Egzersiz tarafında da Huawei Watch Fit üç önceki akıllı saatler gibi güçlü. Dahili G P S özelliği var. Bu sayede dışarıda akıllı telefonunuz yanınızda olmasa bile G P S kayıtları sayesinde rota bilgisini tutabilirsiniz. Öte yandan yüzden fazla egzersiz modu mevcut durumda. Futbol, basketbol, padel, e-spor ve pist koşusu gibi yeni egzersiz türleri de Watch Fit üç tarafından takip edilebiliyor.
Egzersiz uygulamasının kolay anlaşılır bir arayüzü var. Kolaylıkla bir egzersiz başlatabilirsiniz. Koşu, bisiklet ve bunun gibi sık yapılan egzersizlerde de otomatik hareket algılama özelliği var. Eğer bu egzersizlerden bir tanesini yapıyorsanız Watch Fit üç izlemi otomatik olarak başlatıyor. Egzersiz sırasında saatin ekranında anlamlı verileri görebilirsiniz. Bu da koşu veya bunun gibi egzersizler sırasında motive olmanıza yardımcı olacaktır. Yine sesli asistan özelliği var. Belli dönüm noktalarında akıllı saatin güçlü hoparlörlerinden size anons yapılıyor. Bu sayede ilerlemenizi saatin ekranına bakmadan da görebiliyorsunuz. Egzersiz bittiğinde de saatin ekranında özet niteliğinde anlamlı bilgiler gösteriliyor. Bu sayede hemen anında nasıl bir egzersiz gerçekleştirdiğinizi detaylı bilgilerle görme fırsatına sahip oluyorsunuz. Ve her zaman olduğu gibi Watch Fit üçün toplamış olduğu egzersiz verileri bağlı telefondaki Huawei Sağlık Uygulaması'nda egzersiz bölümü altında gösteriliyor. Bu sayede akıllı saatte sunulandan biraz daha kapsamlı ve görsel açıdan da zengin içeriklere, bilgilere ulaşmak mümkün oluyor. Benzer şekilde Huawei Sağlık Uygulaması'nda akıllı saatin toplamış olduğu tüm sağlık verileri de bölümler halinde ve detaylı grafiklerle, analizlerle gösteriliyor. Şık, hafif, kaliteli ekranı sahip, aynı zamanda sağlıklı yaşam ve egzersiz tarafında da kullanışlı ve yararlı özelliklerle dolu Huawei Watch Fit üçün öne çıkan özellikleri ve sunduğu deneyime dair detaylar bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımdan çok daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.